Sorulan sorular içerisinde daha önce anlattığımız ama detaylı anlatmadığımız bir konu daha vardı. Bunu hemen burada paylaşalım. Arıcı platform her yerde çalışmaya <laughs> devam etsin. Şimdi arkadaşlar, larva pupa dönemine geçmeden önce 5 kez gömlek değiştirir. Ama pupa dönemine geçtiğinde özel bir salgı salgılayarak kendisine koza örmeye başlar. Bunu aslında arılar örmüyor. Pupa kendisi, yani larva pupa dönemine geçerken kendisi örüyor kozasını. Aynı kelebek gibi. İşte sizin o gördüğünüz dıştaki gömlek dediğimiz hadise aslında pupanın kozasıdır. Öyle söyleyelim. Aynı nasıl kelebekler oluşurken etrafını örüyor, o şekilde bir koza örer. Biz de bunu arının gömleği diyoruz. O peteklerde çoğu zaman o siyahlık veren şey de bu arının gömleğidir. Çünkü çıkarken orada bırakıyor. Çünkü her canlı bir zar, bir koruyucu bir kalkan etrafında doğar. Bütün canlılar böyledir. Arının da gömleğidir bu. Şimdi yalnız bu gömlek saf proteinden oluşuyor. Saf proteinden oluştuğu için arının sütünden alacak bunu. Yani o beslendiği o sütten alıyor. Eğer sütte yeterli protein yoksa haliyle fazla protein harcayacak ve hatta bu gömlek doğru düzgün oluşamayacak. İşte bir bakmışsınız çıkmaya yakın arılar böyle kafasını dışarı çıkarmış şekilde ölmüş şekilde buluyorsunuz. Bunun en büyük sebebi polen eksikliğidir arkadaşlar. Çünkü arının tek protein kaynağı polendir. Arılar polen bulamadığı takdirde bu tarz hastalıklar oluşuyor. Bunun sebebi de budur. Onu da söylemiş olalım. Arının gömleğini tam örememesiyle ilgili bir sıkıntı oluşuyor. Erken doğum da diyebiliriz buna. Yani <clears throat> arı dışarı kafasına çıkarmıştır ama arka taraf tam olmamıştır. Bazıları der ki bu yavru çürüklüğü değil, bir şey değil, bulamıyorlardı. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Bu tarz hastalıklar gördüğünüz zaman kesinlikle polen eksikliğinden şüphelenmeniz lazım. Çünkü polen olmadığı zaman sadece vitamin eksikliği değil, dediğim gibi protein eksikliği de yaşar bu hayvanlar. Bu aslında bir süreç. Yani daha arıların süt salgılarken o polen petek gözlerini süt salgılarken ki verdiği madde miktarı ile alakalı bir şey. Haliyle biz arıları polensiz bırakamayız. Bahar zamanlarında stoklayın. Yok o yokken verirsiniz. Polen eksikliğinde bu tarz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu hastalık bununla ilgilidir. Bir de arının ekmeğini fazla aldığınız zaman, o arı ekmeği dediğimiz o stoklanmış petekler var ya, onu fazla alanlarda da bu oluyor. Sebebi budur arkadaşlar. Arının rızkını bırakmak zorundasınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.